Selamlar arkadaşlar, yeni bir Wolfteam videosuyla karşınızdayım. Bölümümüzde bir tane kutu açacağız ya da 2-3 tane kutu açacağız arkadaşlar. Çıkan silahlardan bir tane rastgele bir silahla oynayacağız. Yani ne çıkarsa onunla oynayacağız. Sadece bu kutuyu seçerken böyle gidip de Legend kasasıymış, M4A1 kasasıymış falan şeklinde seçmeyeceğim yani, onu söyleyeyim. Elit kasa olabilir arkadaşlar, seçenek 1. İçinde bol böyle silah olan bir kasa olsun istiyorum. Yeşil kasa olabilir arkadaşlar. Yeşil kasa tamam. Şu an yeşil kasa olabilir gibi bakıyorum daha çok ama. Turkuaz belki bir nebze olabilir. Hani bir de özel yama olabilir falan filan. Bu da olabilir. Arkadaşlar ben 5 tane açayım, tamam mı? Her birinden birer tane açayım. Aralarından da artık hangisi hoşumuza giderse onu kullanalım. Zaten hepsinden direkt lak diye silah çıkmayacak muhtemelen. 6 patlar mesela. Hop, bunu geçtik, kafadan gitti. Yeşil kasa gel bakalım. AK-47 Peru 5 günlük. Başka silah çıkamadı değil mi? Bu çıktı. Güzel. Bayağı zorlanacağız demektir eğer başka iyi bir silah çıkmazsa arkadaşlar. AK-47 altın. Evet, oyun gerçekten sınırları zorlamamı istiyor benim. Öyle görünüyor. Üçüncü kasaydı galiba bu. 4'ü açıyorum. Gökbörü dövmesi kesinlikle sınırları zorlamamı istiyor arkadaşlar. Silah bile vermedi. Yeşil kasa 2 var. Süper kutu var. Hangisi? Abi yeşil kasa 2 açmak istiyorum arkadaşlar ya. Yeşil kasa 2 olsun. Ya gerçi bunların şeyleri aynı, içerikleri de. Abi ama şimdi aynı kutuyu açmış olacağım. Bu birazcık oyun bozanlık olacak. Oyun bozanlık da yapmak istemiyorum. O yüzden puh. Yeşil kasayı bir açıp böylesini açacağım arkadaşlar. Tamam, zaten karakter çıktı. Evet arkadaşlar, silahımız belli oldu. Kesinlikle AK-47 Peru ile oynayacağız. Bari yani çift slot yapayım diyecektim de vazgeçtim arkadaşlar. Çift slot da yapmak yok. Ne çıkarsa onunla oynayacağız dedik. Sözümüzün arkasında duracağız. Karakterler... Bu ne oğlum? Şşş. Bu ne? Senin eşyaların nerede? Lan sen niye... Kıyafetlerin yok senin. Niye yok? Oğlum benim ekipmanlarım bitmiş. Arkadaşlar barut ekipmanları hangi kutulardan daha fazla çıkıyordu? Onu yorumlara yazar mısınız? O zaman kırmızıya başlayacağız mecburen. Şimdi odayı kuruyorum. Barut ekipmanlarını da alta yazmanızı bekliyorum. Hani bu odayı ben insan kurt kurmayacağım arkadaşlar bu arada. Çünkü benim hani bu silahla böyle kurt öldürmemi beklemeyin. Ya bir denerim istiyorsanız ama hani bir deneyelim. Mesela denemelik bir kurayım. Ama odaya şimdi OG dövmeleri falan saldırırsa hiç bu silahla başa çıkamayız. O yüzden arkadaşlar son karakol oda 88 yazıyorum. Haykırmaya atıyorum. Giriş açtım. Bence kötü yapıyorum şu an insan kurt açmakla ama yine de deneyeceğiz artık. Bakalım. Olduğu kadar. Ha, bir arkadaş geldi odaya. Şu anda oyunu başlattım ama ben her an bu odadan geri çıkabilirim yani. Haberiniz olsun. Bir bakalım şöyle bir kafamızı uzatalım bakalım şu kapıdan dışarıya bir. Biri kurda dönüştü. Dön lan arkana. Tamam, bu temiz.
Bu o da temiz herhalde. Zaten bizden onlar ama. İşte mesela arkadaşlar tam olarak ben de bundan bak tam olarak bundan bahsetmiştim. Neyse goodbye. Gitti. Oğlum bu da mı OG dövmeli lan? Şş. Hayırdır? Hayırdır? Ha? Arkadaşlar bununla kurt murt nasıl vuracağız bilmiyorum ben ya. Yandık he. Çat tek yiyormuş bir de kafadan. Oğlum bu silah öldürüyor değil mi? Ha, öldürüyormuş arkadaşlar. Tamam, bir an herhalde öldürmeyecek zannettim ama 5'e 8 yeniliyoruz. Neden? 3 kişiyiz çünkü. Arkadaşlar selam. Sizlere 18 Mart'taki özel etkinliklerden bahsedeceğim. Aynı şekilde 18 Mart Çanakkale Zaferimizin tarihi arkadaşlar. Oyuna giren kazanıyor etkinliği var. Oyuna girenlere arkadaşlar 1 milyon GP, kış yaması kutusu Yiğit Demir veriliyor. Hediyeni alma var. Hediye envantere gelen hediyeler direkt. Al Sancak arkadaşlar. Al Sancak hediyeleri geliyor bu arada bol bol. M4A1 ve K3T Kanun var. Skorla kazandı da yine Türk bayrağı dövme seti, Kral grafitisi var. Oyun zaman etkinliği arkadaşlar. Türkiye çıkartması Alsancak pençesi 1 milyon GP. %30'da buran Joy para çeviri bonusu, yani ekstra JP alabiliyorsunuz çevirinizde. Harca kazanları var arkadaşlar. Yanan bonuslar var, kutu fırsatları var. Tüm detaylar da açıklama kısmında olacak. Yine linki koyacağım. Haydi şimdi oyundan devam edelim. Etkinlikleri almayı, katılmayı unutmayın. Yandık var, harbi yandık. Oh güzel öldü o. Şuradan çat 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 çat. Aha onu da çat çat çat. Oğlum ben bu 300 canları nasıl öldüreceğim ya? Bizim takıma bak. Kırmızı rütbeliler de oluştu. Vurdum. Kaç. Bas F'ye de yetişemesin. Arkamdan kurtla dönüştü. Beni kovalıyor hala. Yürü git lan. Takım yardım edin. Vursana kardeşim onu. Ya bu gerçekten vurmuş halim mi? O adamı atlattık arkadaşlar bu arada. Nasıl? Aha tek attım. Kase attım. Yeniliyoruz değil mi? Aa bir tane daha kırmızı rütbeli gelmiş. Güzel güzel. Bir tane daha kırmızı rütbeli gelmezse odana atıyoruz arkadaşlar. Bizim takım kırmızı rütbeliler olacak. Lan ezik dediğimiz silaha bak diyor biri. Kim dedi? Bu silah ezik mi dediniz biriniz? Oğlum silah ezik deseniz bile ben kullanıyorum silahı bir kere. O yüzden silah her türlü... Yani silah çok ezik arkadaşlar, çaktırmayın diyeceğim. Yok şaka bir yana da 300 canlılarla işimiz bizim bu silahla zor. Ben bir T basayım da öldüm. Evet işte bundan sonra sanırsam böyle bir challenge yaparsam, kurtla açarsam yani arkadaşlar videoyu, siz bana karşı çıkarsınız diye düşünüyorum. Ama yok abi, ben daha var ya hayatta bak, hayatta da Combat Reis yetiştim. Kardeşim sen benim ne zorluklarla oynadığımı şu an bir görsen zaten. Oğlum kafa attım, kafa kafa. Bir de bir tane vurdum kurtla.
Şöyle girsem. Şunu bir bak, şunun bir kafasına binsem var ya, onun arkadan kafasına iki tane vursam ölecek de. Lan! Olaya bak, arkanızda. Evet. Onu da ben vuramadım arkadaşlar. Bence insana insan artık geçmeliyiz diye düşünüyorum sanki ama neden kestim bence siz gayet iyi anladınız arkadaşlar. İnsan kurt insan kurda pek fazla bu silah gitmedi. Ben de o yüzden insana insana dönüştürdüm oyunu arkadaşlar. Yeni oda kurdum. Tabii ki de bir kısmı en azından var yani. Siz de görün istedim. Çünkü oradan takla atıyorlar, oradan ateş ediyorlar derken silah kafaya tek atmıyor, iki atmıyor, kaç atıyor anlamadım halen daha. Ama şimdi çözeceğiz diye düşünüyorum. Bir terslik olmazsa. Evet. Kaç tane kapattım lan ben ona? Sayamadım da. Şuradan kaç kaç. Oh yeah. Bak şuradan gelecek, tamam mı? Ona bir tane... Lan. Öldük arkadaşlar. Bir de ben neden bu silah tek slota taktım mesela? Mermim bitiyor. Neyse tekli var. Niye arkadaşlar bize de tekli var, size demiyorsunuz hiç tekli var diye ya. Oğlum burada biri ne yaptı? Al lan şu bombayı. O şimdi beni vurmaya gelecek. Bir bakacak. Ben orada yokum diyecektim ama ben orada çıktım ve tek attı. Şuradan şöyle bir atlayalım abi. Seni ben bir öldüreyim. Sonra buradan... Oğlum bu ne? Herkes tek yiyor. Vur şunu vur. Vur. Aha vurduk. 6 vuruş attım. 15-16. 15-17. Oğlum bizim takım yine pert oldu. 18-21. Arkadaşlar oyunu boş verin, biz adam vurmaya bakalım. Gerçekten. Oyunu kazanmakla uğraşmayacağım. Zaten bu silahla adam vurmak gerçekten kolay değil. Yani kafa attım. Harbi diyorum kafa attım. Bak kafa attım. Öl ama bak saygısızlık etme. Öl. Öldü. Tüh be, oradan da kaçsaydım. 23 oldu. Güzel. Bak puana bakmayalım diyorum. İsterseniz puana bakıyorum. Alışkanlık olmuş artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Biri şurada pusuyor bence. Ona da kase attı zaten. Bak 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 bak. Şuradan bir yılan diyecektim. Tamam, ben bu silah olayını çözdüm arkadaşlar. Shift'e basmıyoruz. Şimdi iyi izleyin beni. Bakın şimdi böyle.
Size red attıkları zaman izlemeyin ama beni. Combatstar oda 137 şifre 123 acil bekleniyor. Kardeşim ben şu anda çok acil bir mevzunun ortasındayım. İstesem kim attı o red'i? Kim o? Kim o? Kim o? Kim? Kim o? Sen attın. Senin adın ne? Adamın adını unuttum. Adamın adını kaçırdım. Herhalde şu Rekon'du ama. Ah be. Bu arada ciddiyim. Silahla shift'e falan basmaya gerek yok arkadaşlar. Daha etkili oluyor. Türk FC teşekkür ederim kardeşim. Siz de seviliyorsunuz. Mesela 8 vuruş. Öh be. Öh oğlum. 8 vuruş ne? Şimdi arkadaşlar buradan arkadan dolanıyoruz, tamam mı? Bak yedim onları. İyi izleyin. Bu 1. Bu 2. Ya. Bu 3. 4 olmuş. Bu 5. Ya. Ya bize kutudan ne çıksa fark etmez. Anlatabiliyor muyum? Bak 6 oldu. 7 geliyor. 7 yolda. Bu 50 tane kafa attım be. 52 60 oldu. 53 61, 54 61. Bam. Onu bir öldürebilseydim. Ölüyorum. Bakayım ölmüyorum. Şuradaki gitmiş. Arkadaşlar burada kesin biri var ya. Evet güzel kase ama olsun, en azından öldürdük yani. Adamı rastgele öldürmeye girdim. 10 vuruş attım ama ya. İnsaf insaf, 10 vuruş, 10. 10. Boncuk sıkıyor bu silah. Bak şimdi gidecek kesin bombaya ölecek orada. Gerçekten bombaya öldü abi. Gerçekten bombaya öldü adam. Hasan Efe selamlar. Arkadaşlar yalnız şaka bir yana da sağlam bir challenge oluyor. Bu silahla böyle oynamak kolay değil. O yüzden tavsiye ederim böyle. Envanterinizde Legend varsa bile çılgınlık yapıp bu tarz silahlarla da oynamanızı kesinlikle tavsiye ederim. En azından bir değişiklik olur. Yani silah konusunda farklılık olur arkadaşlar. İşin çılgınlığını geçtim de. Üf, neyle vurdu o beni? Güzel bir şeyle vurdu o beni galiba. Teşekkür ederim Aykırım için. Yokuş aşağı. Rhapsody'ye teşekkür ederim Aykırım için.
Öldüm. Hayır, o öldü. Al şu bombayı. Bum bum. Öldü de aslında oyun göstermiyor. Çaktırmayın. Harbiden öldü ama yani. O adam böyle arkama atlayacak, beni vurmaya çalışacak falan filan derken ben 50 kere oradan kaçacağım. Adam arkama atlamamış. Olsun. Al abi ben de al. Ya seni bir öldürüp gideyim be. Bak onu bir öldürseydim, orada bir çekip patlayan bombam olsaydı belki ölecekti. Kim o? 78-95. Biz yenildik arkadaşlar bu arada bu oyunu, biliyorsunuz değil mi? Zaten salmıştık killleri. Kazanmayı. Bu silahı elimize aldığımızda zaten yenileceğimiz belliydi arkadaşlar oyunun başında. Daha kutudan çıktığında belliydi. Hani ben düşünüyordum acaba diyordum nasıl bu silahla adam vuracağım. Peşinden pat kardeşi çıktı altın rengi. Peşinden pat. Canları çok az. Al şu bomba. Al şu bombayı. Vallahi öldü. Bombayla da canını azalttım galiba. 15 günlük aynısını isteğimi reddetme. Kardeşim ben reddetmiyorum. İstekler şu an otomatik kapalı. Bak ekranıma gelmiyor. Videoyu izlerken görürsün zaten. Hatta açayım ben sana. Arkadaşlık isteği gelmesin. Gönder. Bak. Gönder. Gönder de yazayım. Ha. Gönderdi. Yok artık. Adam sniper atmaya, zayıt atmaya öldüm. Onu oraya atarsam orada patlayacak, sonra geri kalacak o derken ama buradan kurtulacağız. Harbi zaten kurtulduk. Neyse döneyim de bari şunu vurayım. Tamam. 99 117. 100 olmalıyız. Bu oyun 100 olmadan bitmeyecek. Bu oyun 100 olmak zorunda. Oldu. Tamam, bitebilir şimdi. Güzel. Evet arkadaşlar, bu muhteşem bölümümüzün de sonuna gelelim. Biliyorum kafa çıkartmadım. Hepsine tek attım. İnanılmaz oynadık. Ya şaka bir yana arkadaşlar, yine de fena oynamadık bu silahla. Video hoşunuza gittiyse ve bu çılgın serinin devamını isterseniz tabii ki de beğeninizi alırım. Benim bu arada beklediğim şey neydi biliyor musun? Dürüst olayım. Ben bu silahı açacaktım abi. Bu kasayı açacaktım, tamam mı abi? Hop pat. Buradan. Yok, bu silah değil. Bunu değil. Bunu da değil. Bu silah değil. Bunu çıkartacaktım. Ya da mesela arkadaşlar, bu kutuyu açarken buradakileri görünce şuradan bir OTX bak. Lan 10 tane açtığımızda çıkartamıyoruz. Bir de challenge'da çıkaracağız ya. Neyse arkadaşlar. Aha bu da olurdu. Bir de OTX. Bunları çıkartsaydım daha rahat olabilirdi. Yine de bu silahla da oynadık. Video hoşunuza gittiyse bir like, beğenilerinizi alırım arkadaşlar. Bu aralar beğenilerde bir düşüklük görüyorum. Abanmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.